Bir tane şöyle koyacağız.
Hiçbir şey tesadüf değil. Başarı da başarısız da tesadüf değil. Kaybedenler vazgeçenlerdir diyor. Vazgeçmediniz ve Türkiye Cumhuriyeti tarihine altın harflerle isminizi yazdırdınız. Vazgeçmediniz. Sizi özel olarak alnınızdan öpüyorum. Bu coğrafyanın çocukları çok çalışmak zorunda. Bu coğrafyanın çocukları çift kanatlı uçmak zorunda. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak yalnız iki bin on dört yılından beri değil, partimizi kurduğumuz, hükümet olduğumuz andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte önce insan dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Baştan dersimize çok iyi çalıştık. Çeyrek asrın sonunda ilk geldiğimde vallahi billahi sevgili gençler, benimle birlikte yola çıkanlar bilir, okul öncesi eğitimde bu şehir yüzde ondaydı. Şu anda Sayın Valim yüzde doksanlardayız. Yetenek taramaları yapacağız. Bu çocukların Alman modeli. Hangisi kendi alanında iyiyse kümeleştireceğiz.
Gaziantep'te Gaziantep olalı bu kadar şampiyonu bir arada görmemiştir. Burası Şampiyonlar Kulübü gibi. Hangi masaya baksak şampiyon var. Nereye baksak bizi gururlandıran bir tablo var. Hepimiz çok gururluyuz. Ama sadece Gaziantep için gururlu değiliz. Emin olun. Bugün Gaziantep'in başarısını kutlarken aslında aynı zamanda ülkemizin geleceğini de kutluyoruz. Sadece şehrimizin değil, ülkemizin geleceğini de kutluyoruz. Bize büyük bir gurur yaşattınız, bize büyük bir onur yaşattınız. Biz de bunun için çok mutluyuz ve biz de bunun için Gaziantep olarak sizler için ne yapabiliriz diye emin olun her gün düşünüyoruz.
Bugün burada Gaziantep'imizi gururlandıran, başını kaldıran, göğsünü kabartan gençlerimizle beraberiz. Herkes alanında en iyisi olması gerekiyor arkadaşlar. Mühendis olursak en iyi mühendis biz olacağız. Ülkemize en iyi şeyleri biz üreteceğiz. Öğretmen olursak en iyi öğretmen biz olacağız. En iyi öğrencileri, sizler gibi güzel ve iyi öğrencileri sizler yetiştireceksiniz. Doktor olduğunuzda en iyi doktor siz olmaya gayret göstereceksiniz.
Başarı tesadüfi değil dedik. Yani eğitim başarısı noktasında gençlerimize belediyeler olarak da her türlü desteği bugüne kadar verdik. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz diyorum. Emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, başarılarınız daim olsun diyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Bugün burada büyük bir başarının, büyük bir disiplinin sonucunu bir arada kutlamak için bir araya geldik. Sizler sadece Gaziantep'in şampiyonları değil, Türkiye'nin şampiyonları oldunuz. Bu tarz başarıların bireysel olduğunu pek düşünmem. Bu tarz başarılar biraz ekipsel bir iştir.
Sayın Valimiz her zaman liderliğimizi yaptı. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Eğitim her zaman birinci önceliği oldu sevgili gençler. Sizlerin adına masasına ne giderse sağ olsun hiç ikiletmeden bizim önümüzü açtı. Her konuda koşulsuz destek verdi. Bizim ikinci büyük bir gücümüz başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Şahinbey Belediye Başkanımız, bugün aramızda bulunan Şehitkamil Belediye Başkanlarımızın çok büyük destekleri oldu. Okul, özellikle okul arsalarında, çocuklarımızın ihtiyaç bulmuş olduğu eğitim materyallerinde, kütüphanelere kitapların ulaşmasından tutun da öğrencilerin akademik olarak başarıya teşvik etmesi noktasında bambaşka desteklerini gördük. Burada ben tekraren öğrencilerimiz adına destek veren herkese, burada GAGEV Yönetim Kurulu'na, oda başkanlarımıza, hasreten belediye başkanlarımızın şahsında belediyelerimize ben şükranlarımı sunuyorum. Bu başarının asıl mimarı olan sevgili gençlerimizin gözlerinden öpüyorum.
Bir sonraki öğrencimizi de davet etmek Evet, sevgili Ahmet'e ve Sayın Rektör.